Geçtiğimiz hafta Al Di Meola'nın yedi Kasım Perşembe günü Volkswagen Arena'da verdiği konserdeydi. Konsere aziz dostum müzik yazarı Cenk Akyol'la birlikte gittik. Cenk Al Di Meola ile Cazkolik adına bir röportaj yapmıştı. Ben okumamıştım ama Cenk o röportajda gerçekleşen ilginç bir olayı anlattı. Konserden sonra hemen o röportajı bulup okudu. Bu röportajda geçen ilginç anekdotu sizlerle paylaşayım dedim. Buyurun bakalım o bölümü aktarayım. Cenk Akyol'un sorusu şöyle. Ülkemizi sık ziyaret ediyorsunuz. Ben de birçok konserinize geldim. Yine Açık Hava Tiyatrosu'ndaki bir konserinizde şarkı aralarından birindeki bir anlık sessizlikte avazım çıktığı kadar Rage with the Devil on, on Spanish Highway diye bağırmıştım. Herkesle beraber siz de gülmüştünüz. Ertesi sene çıkan albümünüzde Rage with the Devil on Türk Turkish Highway şarkısını görünce kendime pay çıkarmıştım. Bu parçanın hikayesi nedir? Benim payım var mı gerçekten? Bu konserden ilham almış olabilir misiniz? Al Di Meola'nın cevabı da çok ilginç. O olayı da hatırlıyor tabii. Bu ne harika bir hafıza. Rage with the Devil on Turkish Highway parçası gerçekten de o unutulmaz konser deneyimine eğlenceli bir göndermeydi. Seyirciyle etkileşim, özellikle de bu tutkulu anlar çoğu zaman benimle kalır ve yeni müzik fikirlerine ilham verebilir. Şarkı aynı zamanda Türkiye'deki seyahatlerimden ve deneyimlerimden etkilenmiş olsa da bahsetmiş olduğunuz o an kesinlikle parçanın ruhuna, ruhuna katkıda bulundu. Yani evet, bunda sizin de payınız var. Cenk'in bahsettiği konser bin dokuz yüz doksan yedi yılında yapılan bir İstanbul Festivali konseriydi Açık Hava'daki ve o konserden sonra çıkan The Infinite Desire isimli albümde de Al Di Meola bu parçasını Türk İstanbul'a, Türkiye'ye yönelik olarak yorumlamıştı ve gerçekten de Cenk'in bunda payının olması da ve bunun da röportajla kanıtlanması da ayrıca önemli bir, e, olaydı bence. Sizlere tavsiyem Cazkolik sitesinde bu röportajın tümünü okumanız. Gerçekten güzel bir röportaj. E, tümünü okumanızı dilerim. Ayrıca Cazkolik sitesinde takip etmenizi tavsiye ederim. Gerçekten, e, caz adına güzel bir site. yedi Kasım iki bin yirmi dört Perşembe gecesi, yani geçtiğimiz hafta nefis bir Al Di Meola konserine şahit olduk. Tabii konsere gidiş kadromuz da muhteşemdi. Ülkemizin iki müzik yazarı da yanımdaydı. Bunlardan biri Murat Beşer, diğeri de Cenk Akyol'du. Al Di Meola konseri ile ilgili izlenim ve yorumlarını almak için Cazkolik sitesinin müzik yazarı olan Cenk Akyol'la bir telefon bağlantısı yapacağız. Bu bağlantı için bizim teknik işlerden sorumlu arkadaşımız Yaşar bizlere yardımcı olacak. Evet, Yaşar'ın bildirdiğine göre de şu anda canlı yayında telefon bağlantımız hazırmış. Sevgili Cenk Akyol, ya ne diyorum ben ya?
Resmiyeti bırakıp normal hayatımızdaki gibi hitap ettiğimiz gibi Cenk diyeceğim. Cenk, bizi kırmadığın için teşekkürler. Bu perşembe harika bir konsere şahit olduk. Ancak bizim konser öncesinde de bir serüvenimiz vardı. Ne dersin?
Öncelikle konserin öncesi çok güzeldi. E, beraber buluştuk işte. Dördüncü Levent'te oturduk. Sen, ben, Mehmet abi, Murat Beşer, Üstad. Bir kritiğini yaptık. Al Di Meola konuştuk. Konsere hazırlandık. O çok güzel oldu.
İyi de sizin başka bir derdiniz de vardı. Murat'la ikiniz fıkır fıkır cep telefonuna bakıp bakıp duruyordunuz.
Üstad'la benim aklımız e, <laughs> maçlardaydı. Maçlarda yüzümüz gülmedi her iki maçta da. Ama konser harikaydı Allah'tan. Maçta kaybeden ko- konserde kazanır diyelim.
Cenk, ben Al Di Meola'ya Benjamin Button yakıştırması yapmıştım ama sahneye çıktığında daha da gençleşmiş gibi geldi bana, ne dersin?
Senin dediğin gibi konserden önce konuştuğumuz gibi Al Di Meola herhalde şey Benjamin Button veya vampir dedim ben ona. Yani nasıl bir adamsa hani şey bir şey yapıyor herhalde. Mick Jagger için şey diyorlardı. Kanını değiştiriyor işte her sene falan. Böyle abuk subuk şayialar dolaşıyordu. Bu da bir şey yapıyor bence. Bilmiyorum. Bu olacak iş değil yani. Ben bunu seksen sekizde seyrettim. O zaman da gencecikti. Şimdi de gencecik.
Al Di Meola'nın bin dokuz yüz seksendeki konsere çıktığı davulcu da aynıydı galiba. Bir de kadrodan bahsedelim derim.
Konserde davulcu aynıydı. seksen sekizdeki Tom Brechtlein harika bir davulcu gerçekten. Chick Corea'yla, Robben Ford'la falan harika işleri var. Konserde kadronun neredeyse yarısı eski tüfekti. Gumby Ortiz var. Eski dostu. Neredeyse kankası, konserde devamlı uyum içi, içerisinlerdi, e, içi, içindeydiler. Bir de Gumby Ortiz maestro gibi o konserin şeyini, temposunu belirliyor neredeyse beraber. Al Di Meola ile beraber. Sayıs var. Tour de Force'daki müthiş Fransız klavyeci. O da Tour de Force yaşında kalmış yani bence. O da gencecik gözüküyordu.
Bu konser Elektrikli Yıllar adını taşıdığı için Al Di Meola'dan elektrogitar yönünde beklentimiz büyük oldu. Ne dersin Cenk?
Konser güzel başladı. Böyle hafif mid tempo diyelim. Azdırıcı parçaları sona bırakmıştı tabii. Konser iki setti biliyorsun. Ee, ilk sette gene Race with the Devil on Spanish Highway'i çaldı. Beklediğimiz şarkılar çalmadı ama hatta işte eski birkaç tane eskilerden Return to Forever'dan Beyond the Seventh Galaxy çaldılar. Birkaç Kiss My Ex'ten birkaç şey çaldılar. Ee, son albümden bir güzel bir parça çaldı. Moonlight E, tam adını hatırlamıyorum ama e, kızı ay ışığında dans ederken esinlenip yazdığı şarkı. Sonra bir ara işte konserin temposu düştü bir şekilde. Hatta sen de dedin millet konuşmaya başladı falan diye.
Sonra bir ara verildi ve konserin ikinci bölümü başladığında ise keyfimiz yerine geldi ama galiba.
Sonra ikinci yarı girdi, ikinci set girdi. Harikaydı. Ee, Midnight Tango ile başladı. Sonra Senor Mouse şey ee, neydi şu? Elegant Gypsy ve en sonunda Medley'de birçok şey çaldı eskilerden. Herkesi öne çağırdı. Orası işte konserin şeyi, şahikası diyelim. Çok iyiydi. Valla tadı damağımızda kaldı Abdül, öyle değil mi?
Cenk'e aynen katılıyorum. Gerçek anlamda tadı damağımızda kaldı. Hem iyi bir Al Di Meola konseri izledik ki onun elektrikli yıllarına tekrar gittik ve doyumsuz bir gece yaşadık. Bu öyle bir serüvendi ki birçok dostumu gördüm. Hasret giderdim. Bunlardan biri de Sinan Doyan'dı. Sinan Doyan'ın Fatsa'dan gelip burada konser izlemesi gerçekten kıskandığım bir şeydir. Neden kıskanıyorsun, sen İstanbul'dasın diyeceksin. Ama adam öyle bir geziniyor ki konser öncesinde bir sürü insanı ziyaret ediyor. Oradan oraya akıl almaz. Benim İstanbul'da olmama rağmen yıllar yılı görmediğim insanları o bir iki gün içinde görüyor, hasret gideriyor. Gerçekten önemli biri Sinan Doyan. Hem iyi bir müzik yazarı hem de böylesi bir rock sever. Ve hepsinden önemlisi dostum Cenk ile böylesi bir telefon bağlantısı ile röportaj yapmanın zevkini yaşadım. Çok keyifliydi. Keşke Blues Perişan blogda da eskisi gibi yazsaydı ama Cazkolik'teki yazılarını okuyor olmak güzel. Herkese tavsiye ederim, hem de inatla. Cazkolik'teki yazıları gerçekten kaçırmayın ve Cenk'i de orada zevkle takip edin derim.